Herkese merhaba.
朋友们大家好，我是 Davut。
Ben Beyza. Bugün Çin'in kapalı pazarına geleceğiz. Yani bildiğiniz pazar, sebze falan satılıyor, balık satılıyor içinde.
Evet.
Şu an çok kalabalık. Sabah saat 9.
9.
Normalde daha erken gelsek daha kalabalık olurdu. Çok yaşlı olduğu için şimdi göreceksiniz, yaşlılar daha çok merak ediyor yabancıları.
Tamam.
O yüzden daha çok bakıyorlar. Bakın arkamda da bir amca şu an uyuyor.
Uyuyor. Çok erken.
Bakalım nasıl bir şey, pazarı size göstermek istiyoruz.
Önce kahvaltı yapalım.
Evet, hadi gelin. Evet, şimdi kahvaltı yapacağız. Şöyle küçücük şey bir Çin fırın gibi düşünün. Kahvaltılık ekmek falan satıyor. Ay, mısırlı istiyorum. Şimdi bunlar buharda pişiyor arkadaşlar. Bakın şöyle buhar makineleri var.
Ödeme yapıyorum. <laughs>
QR kodla ödeme yapıyor her zaman oluyor. Bakın yufkalar falan var. Hani şunlar yufka yani. Kalın yufka. Böyle soslar var, ekmek var. Davut şimdi içecek almaya gidiyor. Çünkü şeylerimizi aldık ya, bunların yanına içmek için içecek lazım. Çok kalabalık gördüğünüz üzere. Genellikle yaşlılar var. Şimdi burada sabah olduğu için insanlar malzemelerini alıyor ve öğle yemeğini hazırlıyorlar. Genellikle taze taze alıyorlar. Sebzelerini, işte balıklarını falan. Saçlar. Evet, şimdi ben mısırlı şey aldım.
Benimki de şu.
Manto.
Hı.
Bu yumuşacık buharda pişmiş. Bu da yoğurdumuz var. Tatlı yoğurt.
Gene kahvaltı böyle değil. Biz sadece böyle var diye alıyoruz.
Hı? Amca bunu yiyordu elinde.
Biz mantı yiyoruz genelde.
Aa.
Nasıl? Benim tuzlu.
İçi boş poğaça gibi.
Benimki tuzlu. Hadi diğer şeye gidelim. Pazar içine gidelim bakalım. Burada bir tane ne var?
Balık kızartma dükkanı var. Balıkları kesip burada direkt bakın böyle kızartıyor. Bu ne balığı ya? Sazan değil mi bu?
Sazan sazan.
O çok büyük. Çok güzel kızartıyor baksana. Soslu soslu. Beğendim. Bunu deneyebiliriz. Burası sadece balık yapıyor arkadaşlar. Evet, bugün ilk defa mikrofonla video çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak? Yorumlarda fark var mı diye bize söylerseniz seviniriz. Şimdi pazara gireceğiz. Hala kalabalık. Biraz sakinledi ama yine de kalabalık. Bakalım nasıl olacak? Hadi birlikte keşfedelim.
Onun iki tane şey vardı. <laughs> Güvenlik vardı. Hiç gerek yok ama.
Hiç bilmediğim meyveler var. Şuna alerjim var.
Kavun.
Bunu biliyorum.
Yanmayın.
Erik.
Karpuz. Elma.
Burada kızartmalar var. Yine balık kızartması.
Aa, bu daha ucuz burası. Bu da mezeler, sos falan.
Pazarda yine evet.
Hırdavat. <laughs> Yumurtalar.
Yumurtalar, bıldırcın yumurtası, her şey var. Mesela burada çok değişik bir fasulye var arkadaşlar. Şöyle uzun fasulye.
Aa, çok kalabalık. Güzeldi mi? Bu güzel.
Evet, bu lezzetli.
Bir de şey bambu filizi bu.
Evet.
Böyle. Tavuk. Pişmiş tavuk satıyor bak.
Evet, direkt pişmiş tavuk.
Bu da kahvaltı. Bu da ekmekçi gibi.
Bu da buharda pişiyor. Burada yine mezeler var.
Çok iyi bak. Fıstık.
Tofular, patates.
Tofular.
Böyle değişik değişik etler de var.
Etler de var.
Evet, burada da şeyler var. Domuz eti satan kasaplar var. Bu koyun ve dana eti.
Aha. Yine mezeci.
Biz helal kesim yediğimiz için ve helal kasap bize uzak olduğu için genellikle internetten alıyoruz. Donmuş olarak geliyor helal kesim et. Evet, öyle yani. Bilgilendirme yapmak istedim.
Bu da soya filizler bak.
Yosunlar, soya filizleri.
Yosun. Bu da kurumuş şey. Bambu filizi. Karnabahar, brokoli, zencefil, sarımsak.
Bu taze bambu mu?
Ha?
Taze bambu mu?
Bilmiyorum. Vallahi bana sorursa ben bilmiyorum. Mısır. Soğan, mor soğan, kişniş.
Yengeçler. Burada teyze hazır hazır mantılar sarıyor.
Fıntı mı? Aa, bu şey, çüncü.
Şey sigara böreği gibi bizdeki.
Sigara börek ha, böyle.
Aa, burada şeyci var bak.
Ha, tofucu. Bunlar hepsi tofu mamileri.
Evet.
Komple.
Yine canlı yengeçler.
Oy. Karides.
Karidesler.
Nehir karides bunlar.
Bunlar yengeç.
Yengeç, taze yengeç. Bak yumurtalara bak. Bak yılan balık.
Evet.
Görüyor musun?
Biz yemiyoruz.
Bunlar da çamurda yaşıyor.
Evet.
Aa, bu değişik. Gümüş balık gördün mü?
Hangisi? Sağdaki mi?
Şu.
Şu mu?
Suda olunca şey gibi, şeffaf gibi duruyor.
Bu da mürekkep balığı.
Mürekkep balığı. Büyük yengeç. Altın balık bak.
Evet.
Vallahi çok kalabalık böyle. Bakın.
Bu bıldırcın mı?
Bu bordırcı mı bu? Güvercin mi? Mantar. Hepsi mantar.
Mantarcı. Evet. Bunlar güzel.
Baget mantar.
Bunu çok seviyoruz. Biz genellikle bundan yiyoruz.
Enoki mantar. Altın enoki mantar.
Ha, şu da güzel.
Bağırsak mantar. Bu ne? Bir sürü mantar var.
Çok çeşitli mantarlar.
Evet.
Genellikle ben mantar yemeyi çok seviyorum ve Çin'de bir sürü mantar var. O yüzden güzel bir şey. Bakın burada tava satıyorlar. Bar, tabaklar.
Tavacı.
Güveçler mesela, güveçleri çok güzel Davut.
Şöyle.
Bakın bunda ne güzel güveç olur.
Değil mi? Şunlara bak, bak büyük.
Evet. Ha, bu güzel.
Ne?
Burada yeşil patlıcan var arkadaşlar. Şöyle.
Aa, bu şey. Beyza. Lotus kökü.
Ha, hani nehirlerde lotus çiçeği var ya, onun kökü bu arkadaşlar. Bu kereviz sapı değil mi?
Hı hı.
Biz kerevizin kökünü yiyoruz. Çinliler sapını yiyor. Bu yeşilliklerini yiyorlar. Eti pişirirken falan. Aynı şekilde.
Aa, bu sadece ahtapot satıyor. Bak, mürekkep ahtapot.
Evet. Kalamar ve ahtapot birlikte. Taze.
Bunlar her gün açık.
Akşama doğru tabii bu tazeler kalmıyor genellikle. Yumurtacı.
Artık karpuz çıktı. Çok güzel karpuzlar var. Ha, bu da un mamülü.
Aa, bak makarnaya bak.
Makarnalar.
Bizdeki makarnanın kelebek makarna renkli yapmışlar.
Bu da her türlü makarna var, gördün mü?
Noodle. Şey istiyorum bir de Çin patlıcanını göstermek istiyorum.
Patlıcan mı? Çin patlıcan. Yuvarlak olan mı?
Hay ince uzun.
İleride vardır. Vay, çok daha çok.
Bakın şöyle.
Aa, bu da sirkeci. Sirkeci. Dut sirkesi bu.
Evet. Ne sirkesi?
Dut.
Dut.
Erik sirkesi de vardı.
Bayılırım sirkeye.
Yani burada her şey var yani neredeyse. Pazar ama her şey var burada.
Mısırlara bak. Morlu morlu.
Ona yapışkan mısır.
Evet. Aha işte bu. Bakın böyle Çin patlıcanı ince uzun oluyor.
Şöyle patlıcan.
Ya şöyle mor.
Ama bu.
Bunlar kötü olmuş be. Köfteci var.
Ha evet, köfteci. Bak gel bakalım.
Değişik değişik köfte çeşitleri var.
Balık köfte falan. İçinde şey karides.
Karides köfte, balık köfte.
O da sigara börek. <laughs>
Evet. Yumurta. Kızartmalar bunlar.
Ya burada herkes gülü üzülüyor.
Bakın bizim pişiye benziyor. Aynı pişi gibi.
Bu da balık. Kızaracak böyle.
Gözlükçü var aşkım.
Ah, gözlükçü mü? Her şey var. Bu da kemerci. Bu ne?
İnci.
İncir. İnci.
Canlı.
İçine inci çıkıyor.
Yani çıkıyor mu bilmiyoruz. Ama kabuğuna bak, belli. Kabuğu parlak bakın. Kendi kabuğu.
Çok sene oldu baksana.
Gördün mü?
Bu da işkembeci galiba. Evet, işkembeci.
Aa, çok güzel gözüküyor.
Aşkım. Ahtapot.
Evet, kesti.
Temizlen yakalamış, ayıklamış.
Kabağı göstersene aşkım. Çok büyük kabak.
Ha? Ha, o şey temizliyorlar bak. Balık bu.
Evet, balık temizliği.
Burada tavukçu var. Bakın simsiyah tavuk. Bunun gerçek kendi rengi böyle.
Bu çok pahalı. Bu çok pahalı biliyor musun?
Evet. Kendi rengi böyle arkadaşlar tavuk.
Biz ona siyah tavuk diyoruz.
Pazarın içinde ne var?
Bu, evet, kuaför. Beyza, Türkiye'de var ya o siyah tavuk bence ya.
Vardır herhalde.
Vardır.
Ben görmedim. Arkadaşlar Türkiye'de siyah tavuk varsa yazın yorumlara.
Bu da baharatçı Beyza.
Aa, bakın envai çeşit baharatlar var.
Yukarıda. Bunlar kuru sebzeler. Turşular bunlar.
Bakın burada biberler.
Aha. Sıçan biberi bunlar.
Bu anason.
Anason.
Defne yaprağı. Bu bizde de var. Defne yaprağı.
Bu da neydi bu?
Tarçın.
Bu da biber. Aa, taze turşu bak.
Bunlar turşu arkadaşlar. Türk turşusu bunlar.
Çok var ya. Tam dönelim artık.
Kirazlar.
Ha, kiraz.
Kiraz çıkmış arkadaşlar.
Çok büyük.
Çok güzel.
Çin kirazı.
Bir de burada mesela küçük domatesler çok çeşitli. Böyle kırmızı, sarı, çeri domatesi çok fazla oluyor. Yaban mersini de aynı şekilde.
Vişne.
Vişne.
Liçi. Mandalina.
Aa, şu Çin muzunu gösterelim.
Ne? Ha, gel gel.
Bakın minicik, çok tatlı.
Alalım mı bir?
Tombik.
İki tane. Aa, evde var muz.
Aa.
Boş ver.
Şimdi arkamda gördüğünüz sıranın olduğu dükkan Şanghay'a özel klasik bir tavuk yapan dükkan. Bakalım, bakın sıradalar. Adam kesiyor. Orada bak hazırlıyor böyle pakete koyup.
Göremiyor. Ha.
Evet, kağıt poşete koyuyor. Evet öyle.
Tamam.
Karpuzlar güzel aşkım.
Ne?
Karpuz çok güzel.
Karpuz daha tamamen çıkmadı.
Bu değişik kavun.
Kavun, beyaz kavun işte.
Ama tatlı mı?
Ha? Tatlı tatlı.
Tatlı mı?
İçi yeşil.
Bak burada da yeşim taşçısı var sahte.
Antikacı. Vay, bu turşucu.
Turşucu çok güzel. En sevdiğim. Çok güzelmiş. Genellikle Türk turşusu.
Bak ne kadar bak ne kadar çeşit var.
Sarımsak turşusu. Bakın.
Ne bu?
Sarımsak turşusu.
Sarımsak. Bu da yeşil sarımsak.
Aa, bu şey kornişon turşu küçük.
Bu da, bu ne?
Bunlar acı soslar.
Kabak.
Aa.
Bu da acılar, etli. Vay vay vay.
Aa, bakın. Bakın dört renk. Kırmızı, yeşil, sarı, turuncu.
Bu da acı salatalık biliyor musun?
Aha, biliyoruz var bizde acı.
Masaj yeri. <laughs> Bak bunlar Çin tabacı. İlaçlar, hurma mesela, kuru hurma.
Mantar falan böyle değişik şeyler var.
Teyze arabayla geldi.
Bambu şey.
Ben bu filizi.
Pandalar bunu yiyor. Çok seviyorlar.
Ha. Bu normal mantar Türkiye'de hep vardı.
Evet.
Bu da yosun. Soya filizi. Değişik bir mantar şu.
可以。
Bu da shiitake.
Ha, 可以。谢谢。土耳其。
Bu da istiridye mantar.
Burada kabuklu deniz ürünleri var arkadaşlar. İşte deniz salyangozu. İşte sonra mesela bu neydi ya? Bunun adı var, unuttum.
Bilmiyorum, ben istemeye hiç bilmiyorum.
Midyeler, değişik deniz kabukları var.
Çünkü buraya deniz yakın ya, o yüzden deniz ürünleri çok çok ünlü.
Evet.
Bunlar işkembeler.
Ha, kırmızı fasulye. Bunu tatlı olarak kullanıyor Çinliler. Her şeyin içine koyuyorlar lapa.
Lepa. Beyza orada şey vardı. Helal et satan yeri vardı burada.
Aa bakın.
Bakalım ne var. Etler var. Tavuk.
Aa şey ayak var. Tavuk ayağı. Güzel. Ay şimdi tombik gözüküyor.
Aa, dana kuyruğu. Güzel bence. Tamam.
Yapıyor.
Yapıyor mu?
Değişik değişik mantı çeşitleri var bakın arkadaşlar.
Çocuk arkada yatıyor. Çocuk ne kadar rahat baksana. Telefon oynuyor.
Ne güzel. Annesi çalışıyor. Böyle paketle, böyle paketle satıyorlar.
Çok güzel yaptı baksana. Çok güzel yaptı.
Evet.
Ay ya. Maşallah. Tamam. Bitecek. Beyza. Bakayım bu.
Aa, pirinç keki arkadaşlar bu. Evet.
Taze değil mi? Sıcak hala.
Taze.
Erişteci. Yine. Oy ya, çıktı. Çok sıcak içeri. Oo, çok serin oldu.
Pazar gördüğünüz üzere yani aslında bizim pazarlara biraz benziyor. Hani bizde genellikle pazar deyince böyle bir sebze bölümü ayrı oluyor. İşte et bölümü ayrı oluyor. Burada hepsini bir yere koymuşlar.
Karışık.
<laughs> Ama yine de kenarlarda etler, ortada sebzeler. Yine bir düzen içerisinde.
Biliyor musun bizde açık pazar vardı.
Açık pazar.
Genelde sabah 5'te başlıyor. Yani bu saat 9 falan bitmek Olması gerekiyor. Bitmek üzere.
Evet ama hala çok kalabalık.
Bu kapalı, bugün gündüz çalışıyor bunlar.
Bugün tatil olduğu için insanlar daha kalabalık, yani daha çok insan gelmiş, yani gençler de gelmiş. O yüzden bayağı kalabalıktı. Sebzeler gerçekten taze ve güzel gözüküyor, meyveler.
Gerçekten güzel, evet.
Etler bizim ilgimizi çekmediği için bir şey diyemeyeceğim ama balıklar mesela, deniz ürünleri de çok taze, çok güzeldi.
Çok iyi.
Biz internetten alıyoruz daha ucuz diye ama teyzeler ve amcalar buradan almayı tercih ediyor.
Daha evet. Yani onlar
Onlar güvenmiyor internetteki ürüne, <laughs> yani tazeliğine ama taze yani bilmedikleri için.
yani burada seçerek alabilir. İnternette seçemez.
Evet.
O yüzden insanlar burada tercih ediyor.
Görüp seçip almak istiyor. Bir de başka işi yok arkadaşlar. <laughs> Aynen.
Sabah burada 2 saat burada dolaşacak. Sonra parkı 2 saat.
Sonra da gidip evine işte aldığı malzemelerle öğlen yemeği yapacak taze taze.
Öğlen yemek.
O yüzden güzel onlar için. Nasıl buldunuz pazarı? Benzer yönleri ya da yani farklı yönleri neler sizce? Beğendiğiniz ya da beğenmediğiniz özellikler neler? Bunları yorumlarda yazın. Birlikte sohbet edelim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Yorum bırakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Evet.
Herkes nasıl bakıyor inanamazsınız. Siz göremezsiniz.
Çünkü video çekiyoruz ya, ilk defa mikrofonla çekiyoruz. Böyle daha böyle değişik geliyor bak insanlara. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ah, neyse utanıyor.
Bir de mikrofon olayını lütfen yorumlarda yazın. Daha iyi mi olmuş, daha mı kötü? Nasıl? Ona göre.
Biz ilk defa taktı daha ayıramadı.
Evet.
Tamam, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.